Arkadaşlar şu an Asel'le çok gizemli bir yere geldik. Asel Elif şu iplere falan bir baksana. Babacığım ne var içeride kimin?
Bu, bu ipler de çok ağır.
Ağır mı? Gerçekten çok mu ağır? Dur bakalım bir ne varmış Asel. Önden sen git. Sen cesursun.
Hayır.
Hayır önden sen git. Sen daha cesursun. Babacığım beni koru tamam bir şey olursa. Asel nereye kayboldun? Bekle beni. Beni bekle. Beni bekle.
Baba baba ağırmış.
Çıkamıyordum neredeyse buradan.
Baba bak.
Asel şunlara bir baksana.
Baba. Baba ben de gideyim mi yanlarına?
Hayır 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 hayır. Buraya geçme sakın. Şuna baksana nasıl gidiyor Asel Asel.
Çok güzel ayakları kocaman.
Şunlara baksana Elif. Bak bak orada bembeyaz bir tane gördünüz mü arkadaşlar? Asel tavus kuşunu gördün mü? Tavus kuşuna bakın arkadaşlar.
Şunu diyor.
Evet evet evet. Yeşili gördün mü?
Evet.
Çok güzel kuyruğu var gördün mü?
Baba bari kanatlarını açsa değil mi?
Arkadaşlar bu çok değişik bir yer. Kanatlarını açsa ne oluyor biliyor musun? Kocaman oluyor. Kanatlarını açınca.
Kocaman. Baba bak.
Şuraya bir bakın. Bak nasıl geliyor Asel Elif. Elif Elif bak bak nasıl geliyor bize doğru bak. Şaşkın ne istiyorsun sen bizden? Mama mı istiyorsun sen bizden? Bizden mama mı istiyorsun?
Bizim ekmeğimiz yok.
Mama yok ki. Mama yok ki bizde. Bak beyaz da geldi Asel Elif.
Bizim ekmeğimiz yok değil mi baba?
Evet. Asel Elif gördün mü? Sen geldin hepsi buraya geldi. Bak şaşkınlara bak. Beyaza bak bak geliyor buraya doğru geliyor. Şaşkın ne istiyorsun beyaz?
Baba bunlar içiyorlar.
Asel herhalde bu şunlar var ya şu küçükler.
Evet.
Bunlar da herhalde büyüyünce beyaz oluyor. Baksana kanatlarına. Bak bak nasıl su içiyor. Su içişine bak bak bak. Şaşkın nasıl su içiyor.
Şöyle içiyorlar değil mi? Şöyle içiyorlar.
Baksana nasıl yüzüyorlar. Ayaklarıyla bak bak bak. Ayakları nasıl itiyor gördünüz mü?
Şöyle ediyorlar.
Hadi gel gidelim ileri doğru.
Şöyle ediyorlar. Göstereyim.
Nasıl yüzüyorlar?
Kızlar grubu. Ha gördük.
Önüne geçsene bir Asel. Bunların önüne geçsene.
Açma parmağını.
Asel korktun mu? Ne yapıyorsun şaşkın çocuk? Şuraya bak beyaz. Bak şimdi kuyruğunu açıyor gördün mü Asel Elif?
Anne.
Bak açıyor şu an. Bak Asel Elif yanımıza kadar geldi bak. Çocuklar bakın yanımıza kadar yaklaşıyor.
Baba ben korkuyorum.
Korkma korkacak bir şey yok ki. Çıkıyor buradan. <laughs> Şaşkın çıkmaya çalışıyor.
Baba çıkabilir mi?
Çıkabilir de çıkamadı herhalde.
Baba.
Hayır hayır girme girme sen girme. Asel şımarma. Asel Elif. Elif şımarma ne yapıyorsun?
Sen ya.
Hayır. Baksana kafasına baksana.
Ben buraya giriyorum baba.
Hayır. Sen Elif şımarma. Elif. Bak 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 şimdi, bak şimdi. Bak şimdi bize döndü, baksana bak.
Ay, korkuyorum ben.
Ne kadar büyük oldu gördün mü? Kocaman oldu, masmavi baksana.
Ama çok tatlı değil mi ama?
Çok tatlı tabii. Kocaman olmuş baksana.
Baba buraları niye?
Asel Elif ne yapıyorsun babacığım?
Baba dur baba dur ya.
Ne yapıyorsun babacığım?
Oyuncaklarımı düzeltiyorum.
Hep
Şimdi buraya misafir gelecek.
misafir mi gelecek? Ne diyorsun? Bak burada çamaşır makinem var, tavşanım var. Steteskop mu? Ne? Sen doktor musun yoksa?
Ha!
Doktor değil misin? Gözlüğün bile var senin. Tak bakayım bir nasıl olacaksın? Evet. Dın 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 dın. İşte doktor Asel Elif. Doktor hanım, doktor hanım. Çok yakıştı, aferin sana. Bunlar ne Asel Elif? Aa, yapboz.
Bunlar akıl küpü. Ben buna akıl küpü veriyorum.
Akıl küpü. Bu da akıl küpü. Ama bu çok güzelmiş bak.
Bu renk.
Bakın arkadaşlar. Bakın nasıl göstereceğim size. Bakın burada ne var? Burada mesela koyun var. Bunları koyun yazmaya göre ayarlıyorsunuz. Çok güzelmiş. Sevdim ben bunu ha.
Bu da renk için böyle renkleri öğren.
Tamam. Hadi o zaman evimizi kuralım mı?
Kuralım.
Hadi başlayalım, evimizi kuralım hadi. Bak çamaşır makinemiz burada. Tavşanın yanına koyduk.
Yeni bir ailesi geldi baya. Bu bebeğin, bu da babası.
Evet, onlar da güzelmiş.
Yok, bu babası değil. Şu an.
Ne o? Kardeşi mi?
Evet, kardeşi. Yok, şu şu kardeş, bu bu buna kardeşim diyor.
Kardeşim diyor. Tamam, güzel. Onu da koyduk arkadaşlar. Bakın çamaşır makinesini koyduk. Tavşanımızı koyduk. Şu gözlüğümüzü de şöyle koyalım. Bir saniye. Bunu da böyle koyduk. Tamam. Akıl küpünü, şu akıl küpünü de çamaşır makinesinin üstüne koyalım.
Bu bizim masamız.
Masamız mı?
Yemek masası.
Bence onunla öyle mi yapalım? Yemek masası mı olsun? Tamam. Barbie bebeği de getirelim, buraya koyalım. Barbie bebeğimiz de çok güzel değil mi? Çok güzel bir Barbie bebek. Onu da buraya koyduk. Saçları yukarı yukarı gitmiş Hasan. Tavana doğru gidiyor saçları bunun.
Bir de böyle renkleri var. Ben boyadım babacığım.
Saçlarını sen mi boyadın siyaha pembeye? Tamam. O da tamam. Bak duvarlarımızı koyduk. Şu masamız, steteskopumuz. Barbie'miz burada. Sonra iki tane kardeş burada. Onlara gözlük verdik. Çamaşır makinesi burada. Elindeki ne peki?
Şöyle benim en sevdiğim hediye gelen. Bu da bana halamdan hediye geldi. Şöyle örgülü bebek.
Hmm. Evet, biraz çirkin bebeğe benziyor bu Asel Elif.
Çünkü saçlarını Taranmadı.
Ha, taranmadığı için mi? Ha, tamam o zaman. Ha, arkadaşlar güzel mi sizce? Tatlı mı bebek? Ha, neyse güzel güzel. Bence güzel bir bebek. Bu bebek güzel mi?
Güzel.
Bebek. Şaşkın bebek. Şaşkın çocuk. Oyuncaklara bakıyor. Hepsini koyduk şimdi. Ha, Barbie'nin canı ne istiyor? Barbie'nin arkadaşı mı gelecekti bugün?
Evet, Barbie'nin arkadaşları geldi.
Arkadaşları gelecek.
Evet.
Kim gelecek Asel Elif?
Adlarını bilmiyorum ama gelecek.
Olamaz. Kim gelecek? Kalabalık mı gelecekler?
İki tane kişi falan gelecek herhalde. Kalabalık gelecekler.
Kalabalık gelecekler. Ha, Barbie biz eve nasıl sığdıracağız bunları? Şaşkın Barbie. Tüm arkadaşlarını çağırmışsın. Eve nasıl sığdıracağız biz şimdi?
Hepsini çağırmadım. Hepsini çağırmadım ya kızma.
Tamam tamam hadi kızmıyorum. Masanın yanına da oturmuşsun. Şaşkın Barbie.
Ay, arkadaşlarım bekliyor. Yemeği hazırladım.
Tamam tamam o zaman bekliyoruz. Biz de bekleyelim. O zamana kadar ne yapalım biliyor musun Barbie? Bizim mutfak dolabımızı getirsin Asel ablan. Asel ablan bizim mutfak dolabımızı getirsin. Bakalım mutfak dolabımızda neler var. Mamalar falan var mı? Misafirin gelecek o kadar. Bak herkesi toplamışsın evine. Tavşan da burada. Misafirin gelecek, hiçbir şey yapmamışsın. Şaşkın Barbie, oturuyorsun oturduğun yerde.
Evet bak.
Masanın yanına geçmişsin oturuyorsun. Sanki ev sahibi değilsin. Misafir misin sen Barbie? Dolabı getirsin Asel Elif. Asel Elif dolabı getirsin bakalım ne mamalar yapabileceği senin arkadaşlarına. As Barbie çok merak ediyorum. Kim gelecek acaba senin evine? Tanıdığımız birileri mi? Arkadaşlar tanıyor mu gelenleri? Tanıyor mu? Ne? Barbie koca ayılı Pepe mi gelecek? Gerçekten mi? Emin misin Barbie? Onların işleri vardır. Onlar çizgi film çekiyorlardır. Aa gerçekten gelecek diyor Asel. Koca ayı Maşa Pepe gelecekmiş. Aa çok şanslıyız o zaman. Onlarla tanışacağız biz de. Ne güzel. Şaşkın Barbie öyle oturuyorsun. Şimdi dolabımız nerede Asel Elif?
Dolaplarımız. Ne yemeklerimiz?
Tamam. Orada küçük bebek.
Değişik yemekler var burada. Değişik şeyler var. Çünkü Barbie yerine evine taşımış. Orada değişik şeyler var.
Hmm, tamam. Güzel o zaman. Barbie'ye Barbie ile birlikte başlayalım yemeğimizi hazırlamaya.
Bu onun aynası Barbie.
Süslü Barbie. Aynasız yapamıyorsun değil mi şaşkın Barbie?
Bana bakıyor.
Kamerayı çekeyim hadi.
Evet. Bak kardeşin de bak meraklı meraklı bakıyor. Kadir babacığım, Barbie'nin arkadaşları gelecekmiş. Senin haberin yok mu? Bay bay mı?
Yok baba ya, bay bay.
Sen gidiyor musun? Tamam hadi git o zaman. Asel Elif. Şimdi babacığım, ee, bunları aldık. Buradan mamalarına bakacağız. Ne yemek hazırlayabileceğiz masamıza, onlara bakacağız.
Evet.
Steteskop da burada. Eğer gelen arkadaşları, e, Pepe gelecekmiş Asel Elif. Ondan sonra Koca Ayı gelecekmiş. Maşa gelecekmiş. Bu üçü gelecekmiş. Ben dedim e, Koca Ayı'nın, Maşa'nın, Pepe'nin çizgi film çekimleri vardır dedim. Onların işleri vardır, gelemezler dedim. Hayır gelecek dedi.
Neyse başka da arkadaşları gelecek. O şaka yapıyor bize.
Başka arkadaşlar mı gelecekmiş? Şaşkın Barbie, bize şaka mı yapıyorsun sen? Şimdi, şimdi güzel bir mama hazırlayacağız.
Evet ya.
Ondan sonra masamıza koyacağız.
Asel abla niye dedi? Ne yapayım Barbie?
Masamıza koyacağız, güzel bir yemek hazırlayacağız. Masamızda e, arkadaşlarıyla bir güzel bir yemek yiyecek Barbie.
Evet, şimdi iki tane bir dolabımız var. Şöyle açalım. Oo, yemeklerimiz çokmuş.
Yemeklerimiz, kalemlerimiz, yemek kalemlerimiz, e, çubuk makarna diyelim onlara, değil mi?
Evet, çok.
Makarnalar. Bir sürü makarnalar varmış.
Şimdi bunları pişirelim. Barbie'ye söyleyelim hangi renkleri ister. Fark etmez bana. Tamam, istediğin. İstediğin renkleri yapabilirsiniz. Tamam. İstediğin çubukları da. Şöyle alalım. Şöyle. Bir tane daha. <laughs>
Bir sürü makarna yaptın Asel Elif. Şaşkın çocuk. Şapşik.
Şapşık market. Bu kadar makarna bize yeter.
Yeter. O kadar makarna bize yeter. Hepimizi doyurur bence.
Üç kişiyiz zaten.
Barbie çok mutlu. Evet. bir, iki, üç.
Şimdi bunları, bunları böyle şimdi bir alıp pişireceğim.
Bunları da koyduk. Pişireceğiz. Tamam babacığım.
Şimdi bu
Aa Asel. Asel Elif. Kapı çalıyor babacığım. Geldi mi acaba arkadaşları?
galiba geldi. Onlarla birlikte hazırlayalım.
Tamam arkadaşlar, biz onlara bakıp hemen geliyoruz.
Çok